Merhaba sevgili kadınlar. Biz bugün Metropol'den programında Kadıköy'deyiz. 8 Mart mitingindeyiz. Önce kadınların mitinge nasıl hazırlandıklarını çekeceğiz. Onlara taleplerini soracağız. Dövizlerinde, pankartlarında neler yazdığını göreceğiz. Ardından alana gideceğiz ve kadınların her gün süren direnişlerinin, taleplerinin nasıl vücut bulduğunu, nasıl alanda çağladığını göreceğiz ve bunları paylaşacağız. Kadınlara mikrofon uzatacağız. Programımıza başlayalım. Bu sene en çok ön plana çıkan talep ne?
Bu sene en çok ön plana çıkan talep artık yeter. AKP'den de Erdoğan'dan da bıktık, usandık. Hayatlarımızın bir adamın bir ağzındaki iki çift lafa, bir karara bakmasından bıktık, usandık. Bu sene en çok herhalde ki gericiliğe, faşizme karşı kadınlar sokağa çıkıyor. En çok İstanbul Sözleşmesi için sokağa çıkıyor. Bu da çünkü zaten bunun bir sonucu İstanbul Sözleşmesi'nin artık olmaması. Özgürlük için, eşitlik için sokağa çıkıyoruz ve yeter artık, bıktık, usandık.
Yani 8 Mart sadece yani politik olması dışında bizim için de çok önemli bir gün. Yani öfkemizi, isyanımızı yansıttığımız bir gün. 8 Mart'a otoriteyi ayaklarımın altına almak için gidiyorum. Bu kadardı.
En bağırmak istediğiniz, söylemek istediğiniz şey ne?
Polis harici TÖRF şiddetine uğramamak istiyoruz.
Aslında her sene aynı talepleri yineliyoruz ama bu sene de yine aynı şeyleri yinelemek zorunda kalıyoruz aslında. Eşit, özgür bir yaşam istiyoruz. Katledilmediğimiz, nefret söylemlerine, nefret şiddetine maruz kalmadığımız ve güvenli alanlarımızı, yaşam alanlarımızı daha rahat bir şekilde inşa edebildiğimiz bir dünya istiyoruz. Bunun için 8 Mart'ta Taksim'deyiz.
Evet.
Eşit, özgür bir hayat için, borçsuz yaşamak için, faturaları düşünmemek için, yarın bir sokak ortasında katledilmemek için. Yani açıkçası eşit ve özgür yaşamak için aslında 8 Mart'ta sokaklardayız.
Nasıl bir 8 Mart olacak sence?
Yani kadınlar bir araya geldiğinde bence zaten çok güzel <laughs> oluyor. İsyanımız da ancak böyle büyüyecek. Haklarımızı ancak bir araya geldikçe kazanacağız. Onun coşkusuyla zaten bir araya her geldiğimizde muazzam bir enerji açığa çıkıyor ve onunla beraber önümüze gelecek her şeyi aşabileceğimizi de biliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu seneki talebin ne?
Bu seneki talebim <laughs> borçsuz olmak ama bu da çok mümkün değil gibi. Bir kez daha kadınların yükü olduğunu gösterdi bize. Yani bunu daha görünür hale geldiğini düşünüyorum.
Kriz kadınların üzerinde nasıl bir etki yaratıyor?
Yani bir kere kadının kendini önceleyemiyor ve işte ev ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı için kişisel olarak hiçbir şey alamıyor aslında kendine ve tercih edip ne yapıyor? Gidiyor evin ihtiyacını, işte çocuğun ihtiyacını, çocuğu varsa çocuğun ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Bu da daha görünür hale gelmiş oldu. Pet örneğin mesela böyle bir yerde yani 82-100 liralara gelmiş bir pet görüyoruz hepimiz. Yani %18 KDV ile birlikte en çok herhalde görünür olan o şu an yani. Ya pet aslında bunun bir tane örneği de. Ya bunun dışında
Belki de en can alıcı örneği ya. En böyle bizi direkt etkileyen.
evet zaten yıllardır işte yasaklanan ve işte o siyah poşetlere konulan pedin hani hem bunun için mücadele ediyorken bir de onu alamadığım bir süreç var.
Şimdi alabilsek yakamıza takacağız yani belki, değil mi?
Evet.
<laughs> Hani öyle bir durum.
<laughs> Aynen öyle. Doğru.
Nasıl bir 8 Mart bekliyorsun peki? Yani nasıl bir kalabalık olacak sence?
Bu sene daha da kalabalık olacağını düşünüyorum. Çünkü pandemi boyunca bu sayı daha da arttı. Çünkü direnen bir kesim var. Ülkenin pek çok yerinde direnenler var ama kadınlar ve LGBT artılar bundan hiç vazgeçmiyor. Çünkü her gün haklarımıza saldırı devam ediyor. İstanbul Sözleşmesi bunun en büyük örneklerinden biri. Nasıl 1 Temmuz'da İstanbul Sözleşmesi'nin bittiği gün, yani çıkıldığı gün o olan kalabalığın verdiği isyan, öfke ve birlikte kurduğumuz dayanışmanın 8 Mart'ta da, yani bugünkü yürüyüşte de, Salı günü Feminist Gece yürüyüşünde de olacağını düşünüyorum. Ya binlerce kadının orada hem taleplerini hem isyanlarını hem öfkesini dile getireceğini düşünüyorum.
Çok fazla taleplerimiz var tabii ama bu 8 Mart'taki taleplerimiz daha çok zamlar ve ekonomik kriz ve Kadınların bunun altında herkesten çok daha fazla, kat kat daha altında kaldığı ve ezildiği bir süreçten geçiyoruz. Bir taraftan da bir savaş yaşanıyor yakın yerlerimizde ve yine kadınları çok fazla etkiliyor. Yani bu 8 Mart'ta evet bütün haklarımıza sahip çıkmak üzere Kadıköy'deyiz. Eşit insani ilişkileri, taleplerimiz için 8 Mart Kadıköy alanındayız. Ancak gerçekten en yakıcı şey şu anda geçinemiyoruz ve çok zor durumdayız.
Evet. Peki kriz nasıl yansıyor kadınlara? Gündelik yaşamınıza nasıl yansıyor? Biraz anlatın.
Çok fazla yansıyor. Mesela yani yaptığımız alışverişlerden anlıyoruz. Evimize aldığımız market alışverişleri buna çok fazla yansıyor. Daha önce bir miktar parayla istediğimiz bir sürü şeyi alabildiğimiz market alışverişlerimizde şimdi sadece yarısının yarısını bile alamıyoruz. Yani açlık sınırının bile altında olduğunu düşünüyorum ben insanların. Ve bundan da en çok kadınlar ve çocuklar etkileniyor maalesef.
Maaşlar yetiyor mu? Yani
Hayır, tabii ki yetmiyor. Yani maaşlar artık sadece asgari ücret üzerinden de konuşamayız artık bu ülkede. Yani beyaz yakalı dediğimiz kesimin de maaşlarının artık kesinlikle yetmediği, yaşam koşullarının herkes için, herkes açısından çok zor olduğu bir yerden geçiyoruz. Onun için asgari ücreti hani konuşmaya bile gerek yok yani. O bir yaşam belirtisi bile değil o miktar.
Bu aslında sistemin kadınlar üstünde oluşturup kadınları yok etmeye çalışan bu ekonomik kriz, bu şiddetin, bu psikolojinin bir neticesi. Pazara gidiyorum, bir şey almıyorum. Sonuçta kimse acında ölmüyor. Ama sistem bizim sırtımızda erkek egemenliğini daha da güçlendirmek için bunu şey olarak, araç olarak kullanıyor bu ekonomik krizi ve bu bizi çok üzüyor. Evet, ben de çalışanım. Ben patronumda zam talep ettiğimde bana kimse bana bu taleplerle gelmesin, zam yapmayı düşünmüyorum dediğimde ben hiçbir şey diyemedim. En azından elimdekiyle yetinim. Bununla yetinebilirim.
evet.
Ama devletin, sistemin bana dayattığı ırkçılığı, ayrımcılığı, ekonomik kriz üzerinde kadınların, annelerin çöküşünü böyle rahatça izlemesi, bu bizi bitiriyor. Biz el birliğiyle her şeyin altında kalkarız. Ama devletin bize işte konuşmayın, susun, işte aileler parçalanıyor ama buna rağmen ekonomik şiddet olarak bize krizi önümüze koyması, bu bir devlet açısından bir ahlaksızlık. Ötesi yok yani.
Peki bu kalabalıklar, bu Kadıköy'deki, Taksim'deki o her sene o kadınların alanları doldurması nasıl bir umut yaratıyor mu sizde? Nasıl hissettiriyor?
Biz biraz eksik kalıyoruz taleplerimizi dile getirmekten. Nasıl eksik kalıyoruz? Biz mesela devlet bizi bu noktaya getirdi diyemiyoruz. İşte ben giyimime sahip çıkayım, öbürü ben konuşmama. Aslında biz her şeye sahibiz. Bizim sahip olmadığımız tek şey, bizim kıramadığımız tek çizgi devletin bizim üzerimizden politika üretmesi, ekonomik kriz üretmesi, ahlaksızlık üretmesi, sürekli kadınların belde aşağısıyla uğraşması, eğitimimizi elimizde alması. Benim maaşımda 1800 lira sağlık sistemine para gidiyor ve ben sağlık hizmeti alamıyorum. Aylardır randevu alamıyorum. Bunun hepsini bir araya getirip ifade edebilirsek haklarımızı alabiliriz. Bu ne don sorunu, bu ne başörtü sorunu, bu hiçbir şey sorunu değil. Bu devletin bize dayattığı, çeşitli isimlerle adlandırdığı bir şiddet, kadına bir şiddet yani.
Bu seneki isyanımız faturaları falan düşürmek, kadınlarla birlikte olmak, şiddetlerin önüne geçebilmek. Daha çok büyüyerek isyanımızı yükseltmeye çalışıyoruz.
Kadınların bu kecim şeyinde yani en çok onları etkileyen şey akşam eve döndükleri zaman mutfağa geçtiğinde dolaba bakıyor. Yani aldığı o bir sürü para harcamış mutfağa. Fakat düşünüyor ben ne yapsam da şey olsa diye. Hani genelde erkekler de söylüyorlar ya. Yani sen ne yapıyorsun? O kecim şeyi kadını daha çok vuruyor. Yani hem çocuklarını doyurmak için aynı zamanda o aileyi daha iyi bir şeye hazırlayabilmek için bir sürü çaba sarf ediyor. Onun için yani kadınları bekleyen şey şiddet daha yüksek bir yerden kadınları vuruyor.
Bu seneki talebiniz nedir 8 Mart'ta?
Öldürülmemek.
Birinci talep değil mi?
Kesinlikle erkeklerle aynı şartta yaşayabileceğimiz bir düzen, aynı şekilde iş hayatı.
Hayatlarımız, haklarımız, bedenlerimiz, özgürlüğümüz için alanlardayız. Bu ülkede her gün kadınlar öldürülüyor, LGBT artılar öldürülüyor. Buna karşı çıkmak için her gün alanlarda olacağız. 8 Mart'ta o yüzden bizim için en önemli günlerden biri. Sadece 8 Mart'ta değil, her gün alanlarda olacağız.
Teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu seneki talebiniz nedir 8 Mart'ta?
Özgür olmak.
Başka?
Eşitlik, eğitimde eşitlik.
Liseli kadınlar olarak müfredattaki eşitsizliği kaldırmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kadınların güvenle yaşamasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Peki ekonomik kriz, savaş, yoksulluk, sömürü, hani bu sene bir topyekün bir talep durumu var. Bunlarla ilgili ne diyebilirsin?
Keşke. Konuştukça, bir şeyler yaptıkça keşke düzelse ama düzeleceğine dair hiçbir umudum yok açıkçası. Evet.
Ama bugün burada olmak bu umudun bir
Ufacık bir umut, ufacık bir umut. O kadar.
Kadınların her alanda özgür olmasını istiyorum. Eğitimde, iş hayatında, ev hayatında özgür olmasını istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayatlarımıza müdahaleyi, eşit değilsiniz diyenleri, şiddetin suçunu kadınlara atanları, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını.
Eşitlenmek gibi bir derdimiz var. Günümüzün politikaları, kadın artılar ve LGBT artılar üzerinde uygulanan sert politikalar, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak, hala bizim diyoruz, biz kabul etmiyoruz ama yani kadın artılara ve LGBT artılara uygulanan hani ekonomik yaptırımlar, işte nafaka hakkının kaldırılması, o kadar çok gündem var ki keşke hani tek bir cümleyle özetleyebilsek. Ama yani istedikleri kadar makul olmayacağız. Haklarımızı istiyoruz. Bunun için isyanı yükseltiyoruz.
Erkek egemen kültüre, devlet şiddetine, kadın cinayetlerine karşı buradayız hepimiz. Sadece yaşamak istiyoruz, eşit haklar talep ediyoruz. O yüzden meydanlardayız.
Peki bu kalabalık size ne düşündürüyor, ne hissettiriyor?
Sanırım Türkiye'de kendimi en güçlü hissettiğim yer burası, bu meydanlar. Sokaklardayız, vazgeçmiyoruz. Haklarımız için mücadele edeceğiz.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar selam. Niye geldiniz 8 Mart'a?
Erkek devlet şiddetine karşı buradayız biz.
Peki bugünün kalabalığı nasıl, ne hissettiriyor size?
Kadınların birlikte olması, kadınların ve LGBT artıların burada birlikte olması, birlikte mücadele etmesi çok önemli. Bugün burada büyük kadın buluşmasındayız. 8 Mart'ta da Taksim'deyiz.
Peki son bir şey sormak istiyorum. Bu senenin en önemli mesajı ne senin için?
Bu sene 8 Mart Feminist Gece Yürüyüşü'nde ritme uygun zıplayarak gözaltına alınan, 6 Mart günü Kadıköy'den taksiye binerek evine gitmek isteyen LGBT artıları takside saldıranlar, kayyum rektöre karşı direnen kadınların isyanı, katledilen kadınların isyanını, homofobiye, transfobiye maruz kalan LGBT artıların isyanını bugün burada da görüyoruz her seneki gibi. Yine buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Bir denizci olarak denizde çalışma koşullarımızı en çok etkileyen şeylerden bir tanesi taciz. Daha az rastlansa da tecavüz. Bununla ilgili <laughs> hem örgütlenmek hem sesimizi duyurmak için geldik.
Peki bu kalabalık size ne hissettiriyor, ne düşünüyorsun?
Çok güçlü hissettiriyor.
Kadınların birlikte güçlü olduklarını hissettiriyor.
İstanbul Sözleşmesi'nden sonra nafaka hakkına bile göz diken erkek devlet yeni toplumun inşasında.
Yeman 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 derkete çıka zora kettim keleke yeman. Bu hangi kamerada?
Jin TV. 8 Mart neden önemli?
Etir kurma Türkiye nizanim.
Ha, Türkiye nizam. Olsun Kurmancı.
Roja hemû jinê cîhanê kadker pîroz bî. Hûn ser sera ser çavan hatine. Em hemî jinê bindest, emekdar, kedker. Ev ê hepse, ev ê zîndane, ev ê nexweş, ev ê birîndar, ev ê ku girtîne, ev ê ku nexweşin zîndane de ne. Ez hemiya silavê xwe birê dikim. Ê çi ser bî roja we hemiya jî pîroz hemî ser sera ser çavan hatine. Serkeftin para me îşa serkeftin jin jiyan azadî.
Kadın kurtuluş mücadelemizi büyütmek için bugün bir aradayız ve bir arada olmaya devam edeceğiz.
Ne kadar renklisiniz böyle.
Teşekkür edelim.
Bugün buraya gelmeniz için en önemli talebiniz nedir?
En önemli talebim ülkemizin genel durumu. Kadınlarımızın şiddetten uzak durulmalı, hakları savunmalı. Kadınlarımız öldürülüyor, annelerimiz, bacılarımız, kızlarımız sokakta artık korkusuzca gezemiyor. Çalışan işçi kadınlarımız belirli bir saatten sonra evine gelmez, korkusundan gelemiyor. Bu yüzden kadınlarımızın haklarının hiçbir zaman önemsenmediğini yıllardır yıllardır ama son yıllarda artık kadınlarımız şiddetten bıktılar. Zulümden bıktık. Yoksulluk canımıza tak etti gördüğünüz kadar. Ülkemizin genel durumunu anlatıyor bu.
Bugün ayçiçek yağı artık gündemimiz değil mi?
Evet, bugün bunu bile alamayacak noktaya geldik. Artık buradan sonrasını düşünemiyorum yani.
Evet. Peki kadınların burada bu bir araya gelişleri, bu kalabalık ne düşündürüyor? Size umut uyandırıyor mu?
Hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Bir kadın, bir anne olarak umutluyum ama birlikte olursak.
Birlikte mücadele edersek değil mi?
Kadınlarımız birlikte mücadele, dil, ırk ayrımı yapılmadan bizleri öyle bir bölüştürdüler ki komşu komşuya selam veremeyecek bir noktaya geldiler. İktidarlar gidicidir, haklar kalıcıdır. Ama bizi bu hale düşürdüler.
Komşun komşuma selam veremiyor. Açlığından haberi yoksa evet ülkemiz acınacak bir durumda.
Son bir kez kadınlara ne mesajınız olur?
Kadınlarımıza ne mesajım var? Bütün kadınlarımız birlik olsunlar, asla pes etmesinler. Tacize mi uğradık? Asla inkar etmesinler. Deşifre edecekler. Jin jiyan azadi.
Biz üniversiteli kadınlar olarak kampüs içerisinde yaşadığımız işte tacizci hocalardır, kayyum rektör baskılarıdır. Bunlar bizi 8 Mart'a sürükleyen şeyler oluyor. Bugün her sokakta kadınlar özgürce dolaşamıyor. Sadece kadınlar değil, kadın artılar, LGBT artılar sürekli olarak bir baskı altındalar. Biz bu baskılara karşı ses çıkarmak için buradayız.
Peki kadınlara mesajın ne olur?
Biz hep beraber dünyayı yerine oturacak. Bu dünyayı yıkıp yeni bir dünyamızı yaratacağız.
Yaktın beni bir bakışta, yaktın beni.
8 Mart mitinginden sizlere seslendik bugün programımızda. Her dilden, her renkten, her sesten kadın bugün yine buradaydı. Aslında bütün kadınların, bütün LGBT artıların talepleri aynı. Eşit, özgür, adaletli bir dünya istiyorlar. Şiddetsiz bir dünya istiyorlar. Yoksulluğa karşı, dünya savaşına karşı, kadının LGBT artının ezilmesine karşı kadınlar bugün yine hep birlikte el ele, kol kola bu alanı doldurdular. Bu haftalık bu kadar diyoruz. Haftaya yeniden karşınızdayız.